Sıra bu şekilde.
Getirdim abi.
Ses. Çok kıymetli belediye meclis üyelerim, belediyemizin kıymetli daire müdürleri, basınımızın güzide temsilcileri, Biga Belediye Meclisimizin Kasım ayına ait olan ikinci birleşimin birinci oturumuna hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vefatının 92. yıl dönümünde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü saygıyla, sevgiyle ve rahmetle anıyoruz. Ruhu şad olsun. 5393 sayılı Belediye Kanunu'nun 20. maddesi hükümleri gereğince Belediyemiz Meclisi'nin 2020 yılı toplantı döneminin Kasım 2020 ayına ait 9 sayılı toplantının ikinci birleşiminin birinci oturumunu açıyorum. Yoklamamız yapıldı. Nesrin Sirkeci, Zafer Demirbaş, İbrahim Demircan ve Ergün Tulnay arkadaşlarımızın mazeret dilekçeleri okunacak. Buyurun Sıtkı Bey.
Belediye Meclisi Başkanlığı'na. Belediyemiz Meclisi'nin 10-11-2020 tarihinde yapacağı toplantıya işlerimin yoğunluğu nedeniyle katılamayacağım. Bu nedenle mazeretimin kabulü için gereğini müsaadelerini arz ederim. Nesrin Sirkeci, Belediye Meclis Üyesi. Belediye Meclisi Başkanlığı'na. Belediyemiz Meclisi'nin 10-11-2020 tarihinde yapacağı toplantıya şehir dışında olacağımdan katılamayacağım. Bu nedenle mazeretimin kabulü için gereğini müsaadelerinizi arz ederim. Zafer Demirbaş, Belediye Meclis Üyesi. Belediye Meclisi Başkanlığı'na. Belediyemiz Meclisi'nin 10-11-2020 tarihinde yapacağı toplantıya şehir dışında olacağımdan katılamayacağım. Bu nedenle mazeretimin kabulü için gereğini müsaadelerinizi arz ederim. İbrahim Demircan, Belediye Meclis Üyesi. Biga Belediye Başkanlığı'na.
Belediye Meclisi'nin 10-11-2020 tarih toplantısına duruşmalarım nedeniyle şehir dışında olacağımdan dolayı katılamayacağım. Bu nedenle bildirmiş olduğum mazeretimin kabulünü müsaadenizle arz ederim. Ergün Tunlay, Belediye Meclis Üyesi.
Evet, mazeret dilekçeleri hakkında söz almak isteyen var mı? Mazeret dilekçelerinin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Yeterli çoğunluğumuz vardır. Toplantımızın gündem maddelerinin görüşülmesine geçiyoruz. Toplantı gündemimizin birinci maddesinde yer alan 2021 mali yılına ait gelir gider bütçesi ile ilgili mali yılı izleyen 2 yıl içindeki 2022 ve 2023 yılları gelir gider tahmini bütçeleri ve gelir ücret tarifesi ile bütçe kararnamesine ait Plan ve Bütçe Komisyonu'nca verilen 6 Kasım 2020 tarihli raporları okunacaktır. Raporlar okunmadan önce başkanlığımızca bir açıklama yapılacaktır. 10.03.2006 tarih ve 26.104 sayılı resmi gazetede yayımlanarak yayımı tarihinden itibaren yürürlüğe giren Mahalli İdareler Bütçe ve Muhasebe Yönetmeliği'nin 29. maddesi hükmü gereğince 2021 mali yılı ve izleyen 2 yıla ait gelir gider bütçesini kurumsal kodlaması yapılan her birimin fonksiyonel sınıflandırmalarının birinci düzeyi itibariyle toplamları üzerinden tek tek oylayacağız. Sıtkı Bey, buyurun.
2021 yılı gelir bütçesi. Vergi gelirleri 22 milyon 180 bin TL.
2021 yılı gelir bütçesi vergi gelirlerini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri 20 milyon 860 bin TL.
2021 yılı gelir bütçesi teşebbüs ve mülkiyet gelirleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Alınan bağış ve yardımlar 1 milyon 610 bin TL.
2021 yılı gelir bütçesi alınan bağış ve yardımlar oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Diğer gelirler 78 milyon 850 bin TL.
2021 yılı gelir bütçesi diğer gelirler oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sermaye gelirleri 6 milyon 500 bin TL.
2021 yılı gelir bütçesi sermaye gelirleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplam 130 milyon TL.
Toplam tutarı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
2022 yılı tahmini gelir bütçesi 143 milyon TL.
2022 yılı tahmini gelir bütçesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
2023 yılı tahmini gelir bütçesi 157 milyon 300 bin TL.
2023 yılı tahmini gelir bütçesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
2021 yılı gider bütçesi. Başkanlık hizmetleri 2 milyon 262 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi başkanlık hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Fen İşleri Hizmetleri 60 milyon 718 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi fen işleri hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gelir hizmetleri 2 milyon 665 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi gelir hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mali hizmetler 24 milyon 292 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi mali hizmetler oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İtfaiye hizmetleri 2 milyon 727 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi itfaiye hizmetleri kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Veterinerlik hizmetleri 270 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi veterinerlik hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Su ve kanalizasyon hizmetleri 12 milyon 108 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi su ve kanalizasyon hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Temizlik hizmetleri 11 milyon TL.
2021 yılı gider bütçesi temizlik hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Yazı işleri hizmetleri 754 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi yazı işleri hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Zabıta hizmetleri 3 milyon 13 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi zabıta hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İnsan Kaynakları ve Eğitim Hizmetleri 422 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi İnsan Kaynakları ve Eğitim Hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Kültür ve Sosyal İşler Hizmetleri 5 milyon 77 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi Kültür ve Sosyal İşler Hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Park ve Bahçeler Hizmetleri 4 milyon 267 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi Park ve Bahçeler Hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sağlık Hizmetleri 425 bin TL.
2021 yılı gider bütçesi Sağlık Hizmetleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Toplam 130 milyon TL.
Toplam tutarı oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
2022 yılı tahmini gider bütçesi 143 milyon TL.
2022 yılı tahmini gider bütçesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
2023 yılı tahmini gider bütçesi 157 milyon 300 bin TL.
2023 yılı tahmini gider bütçesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 2021 mali yılına ait gelir ücret tarifesinin komisyon raporunda yazılı olduğu şekilde bölüm bölüm okuyarak oylayacağız. Buyurun.
2021 yılı mali yılı gelir ücret tarifesi. Hoparlör ilanı ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden hoparlör ilan ücret tarifesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Salon ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifesi salon ücretleri oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Su, kanalizasyon ve onarım için kaldırım sökme ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifesi su, kanalizasyon ve onarım için kaldırım sökme ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Su ve kanalizasyon ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden su ve kanalizasyon ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Su ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden su ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Su abonelik ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden su abonelik ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Mezar yeri ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden mezar yeri ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Basılı evrak ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden basılı evrak ücret tarifesinin oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Fidan dikim ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden fidan dikim ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Şehir içi ulaşım ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden şehir içi ulaşım ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Taksi ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden taksi ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Hal teminat ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden hal teminat ücret tarifesinin oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İş makinaları ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden iş makineleri ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Baca temizleme ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden baca temizleme ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Taşıt araçları işletme ruhsat harcı tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden taşıt araçları işletme ruhsat harcı tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Otopark ücret tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden otopark ücret tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İlan reklam vergisi tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden ilan reklam vergisi tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Çevre temizlik vergisi tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden çevre temizlik vergisi tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İşgal harcı tarifesi.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden işgal harcı tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Otopark yönetmeliğine göre alınacak otopark ücreti.
2021 mali yılı gelir ücret tarifelerinden otopark yönetmeliğine göre alınacak otopark ücreti tarifesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 2021 mali yılı bütçe kararnamesinin madde madde görüşülerek oylaması yapılacaktır. Buyurun Sıtkı Bey. Maddelerimizi okuyalım. Madde madde bunları da oylamamız gerekiyormuş.
Madde 1. Belediyeye bağlı idare birlik birimleri için ödenek cetvelinde gösterildiği toplam 130 milyon TL'lik ödenek verilmiştir. Madde 2.
Bir dakika. İkiye geçmeden madde madde.
Oylayacağız mı başkanım? Madde madde.
Birinci maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 2. Belediyeye bağlı idare birlik birimleri için gelirlerin ekonomik sınıflandırılması cetvelinde gösterdiği gibi toplam 130 milyon TL olarak tahmin edilmiştir.
İkinci maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 3. 2021 yılı gider bütçesinde yer alan ödeneklere, gelir bütçesinde tahmin edilen gelirler ile finansmanın ekonomik sınırlandırılması tablosundaki kaynaklar karşılık gösterilmek suretiyle denklik sağlanmıştır.
Üçüncü maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 4. Gelir çeşitlerinin yasal dayanakları C cetvelinde gösterilmiştir. Yasal dayanağı bulunmayan gelir tahsis edilemeyecektir.
Dördüncü maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 5. G cetvelinde nicelik ve niteliği gösterilen yatırım projeleri için üst yönetici hükmü birden çok yılı kapsayan sözleşme yapmaya yetkilidir.
Beşinci maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 6. 6245 sayılı Harcırah Kanunu'nun 8. maddesi gereğince memur ve hizmetli olmayanların yurt içi ve yurt dışı gezi ve görevlerinde verilecek günlük ve yol giderlerine bağlı H cetvelinde gösterilen miktarlar üzerinde ödenecektir.
Altıncı maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 7. Bütçeye aşağıdaki cetveller eklenmiştir.
1. Giderlerin sınıflandırılması A cetveli. 2. Giderlerin ekonomik sınıflandırılması B cetveli. 3. Finansmanın ekonomik sınıflandırılması cetveli. 4. Gelirlerin yasal dayanağını gösterir C cetveli. 5. Gelecek yıllara yaygın yüklenen, izin verilen hizmetlere ait G cetveli. 6. Memur ve hizmetli olmayanlara verilecek harcırahı gösterir H cetveli. 7. İhdas edilen memur kadrolarını gösterir K1 cetveli. 8. İhdas edilen sürekli işçi kadrolarını gösterir K2 cetveli. 9. 237 sayılı taşıt kanununa göre satın alacak taşıtları gösterir T cetveli. 10. İzleyen 2 yıl bütçe gelirleri tahmin cetveli. 11. İzleyen 2 yıl gider bütçe tahmini cetveli. 12. İzleyen 2 yıl finansmanın ekonomik sınıflandırılması tahmini cetveli. 13. Ayrıntılı harcama programı. 14. Finansman programı. 15. Gerekli görülen diğer cetveller.
7. maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 8. Mecliste kabul edilen bütçede ancak ilgili kanun ve yönetmeliklerde belirtilen usul ve esaslara uyulmak suretiyle değişiklik yapılabilir.
8. maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 9. Daha önce kabul edilen plan ve yıllık yatırım programları ve beldenin kalkınmasını temin için meclisçe yapılması uygun görülen aşağıdaki maddeler halinde gösterilen işlere ilişkin olarak karşılarında belirtilen miktarlarda borçlanma kararı verilmiş ve kurum adına borçlanmaya üst yönetici yetkili kılınmıştır. İşin cinsi 1. Belediye yatırım hizmetleri ve kamulaştırmalar. Borçlanma miktarı 10 milyon TL.
9. maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 10. Vergi, resim, harç ve katılma paylarının tahsis süreleri 2464 sayılı Belediye Gelirleri Kanunu ile 1319 sayılı Emlak Vergisi Kanunu'nda gösterilen zamanlarda, ilan ve reklam vergisi ise iki taksit olup, birinci taksiti 31 Mayıs'ta, ikinci taksiti 30 Kasım'dır. Aynı kanunun 3239 sayılı kanunla değişik 93. maddesine göre tahsil edilecek harcamalara katılma paylarının birinci taksiti 31 Mayıs'ta, ikinci taksidi 30 Kasım'da tahsil edilecektir.
10. maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 11.
Belediyemiz mülklerinin kira tespitlerinin her yıl yapılması için belediye encümenine yetki verilmesine, yapılacak kira sözleşmeleriyle kira bedellerinin her ayın son gününe kadar ödenmesi, geciken kira bedelleri için sözleşmelerde de belirtildiği gibi geciken her ay için ayrı ayrı olmak üzere 6183 sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkındaki kanunun 51. maddesinde belirtilen miktarlar üzerinden gecikme cezası uygulanacaktır.
11. maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 12. <clears throat> Su tahakkukları mekanik sayaçlarda 2 ayda bir olmak üzere birinci dönem Ocak-Şubat, ikinci dönem Mart-Nisan, üçüncü dönem Mayıs-Haziran, dördüncü dönem Temmuz-Ağustos, beşinci dönem Eylül-Ekim ve altıncı dönem Kasım-Aralık ayları için yapılır ve tahakkuklar Mart, Mayıs, Haziran, Temmuz, Eylül, Kasım ve Aralık aylarında verilir. Mekanik sayaçlarda ödeme aylarında 1'den 42.ye kadar birinci dönem 1 Mart 2021, ikinci dönem 30 Nisan 2021, üçüncü dönem 30 Haziran 2021, dördüncü dönem 31 Ağustos 2021, beşinci dönem 1 Kasım 2021 ve altıncı dönem 31 Aralık 2020 tarihleridir. 40.
12. maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 13. Bu kararname hükümleri 1 Ocak 2021 tarihinde yürürlüğe girer.
13. maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Madde 14. Bu kararname hükümlerini üst yönetici yürütür.
14. maddenin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Toplantı gündemimizin ikinci maddesinde yer alan belediyemizin 2021 yılı performans programı ve program ile ilgili Plan Bütçe Komisyonu'nca verilen 6 Kasım 2020 tarihli raporu elinizde mevcut olduğu için tekrar okutmuyorum. 2021 yılı performans programı hakkında söz almak isteyen var mı? Söz isteyen olmadığından Plan Bütçe Komisyonu'nca oy birliğiyle kabul edilen belediyemizin 2021 yılı performans programının aynen kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
2020 yılı Kasım ayına ait olan 9 sayılı toplantının ikinci birleşiminin birinci oturumunda görüşülecek başka bir konu kalmadığından Belediyemiz Meclisi'nin Kasım 2020 ayına ait olan 9 sayılı toplantısı sona ermiştir. Yasanın 20. maddesi hükümleri gereğince Aralık 2020 ayı toplantısı 1 Aralık 2020 Salı günü saat 16'da yapılacaktır. Biga'mızın ve Bigalı hemşerilerimizin hak ettiği hizmetleri alması konusunda gayret gösteren tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkürler ediyorum. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu günler diliyorum.